1.7.2015 3. Akış. Dağ tahtı koyduk, taht dağda ışık kapısı oldu. Anacığım, canımın ışığı, ben sende, sen bende ilim. Hadi be anam, kervan olalım, yaşam olalım. Ata kapıların en yücesinde kürsü olalım ve bütünü koruyalım. Hata yok anam, sen ve ben biriz, bunu unutma. <clears throat> Çobanlık yapmaya değil, ilim tohumlaması yapmaya geldim dedin ya ana. Oh anam oh, ne mutlu olduk. Her diri kendini çoban sayar. Sizse biz çobanlık yapmayız dediğinizde herkes mutlandı. <clears throat> Tanrılık tahtında bu vardır anam. Kültün en yücesi kelamda kendini diri sayar ve dürümlerde dillenir, kendi olur, bütün olur. O bütünde bitmiş her şeyi yaşatır. Sizden buydu beklediğimiz ve bunu hak edip başardınız. Saman sarısından mor Kur'an'a ulaşan birliklerin çoğunda bu bilgiler meknuzdu. Her şeyden çok sevgiyi tohumlayan bu birlik bütüne kütle kodlaması yaptı. Aşığın oldum, yoğunluğunda tahtında tahdissizleştim, ışığın oldum ve geçtim be anam. Sen dere, ben dere, kelamda dürümlenen her diri kendi yolunda ilim. Biz siz ve siz biz olarak bu ilmi kaha olanda yaşam olduk. Örtüler örtülmüş sayfalara aha açtık. Her örtüyü açışımızda yaşam tohumladık. Bu tohum Atlanta ata kapısı, et kemik olan insan, Mikail ve Mikail'in kelamında levhi olan yaşam, kati, art niyetli, kendine dinleyenler bugün burada yoklar. Analar, biz ana kapı, insanlık, sizinleyiz şu anda. Kuma gömdük dünyayı, çöktük, izledik. O kumda ilim yoktu. Sonra döndük, dilledik ama yine yoktu ilim. Som altın levhi kapısını açtık, köz oldu dürümler, dillendik. Aha, gözümüz gördü ki dünya artık yara bere içinde değil, ışık tohumlamasına baş olmuş.
Aşk olmuş ve hak olmuş. Işık tohumlamasında dünya. Dedin ki ben turkuazın Kur'an'ıyım. Ak be anam dedik. Değerli anam, sema sen, sen semasın. Dünya toplumları artık senle dilleşir, senle dürümlenirken aşka varan bütün kötülükleri aşanlar bu meclise görev ilmiyle inecekler. Kupayı hepimiz senin diye bildik ve bu kupada bütünün kürsü kapısı olan ilmi kaha olan ışığı kayıtladık. Aranır, aranır bulunur dedin dünyalılar, aradık bulduk. Öncü birlik bu birlik, yaşam bu birliğin tahtında ve biz bu birlikte bütüne kült olarak inenleriz. Emin ol ki ana, bu dua okuyanlar sana senle inecekler. Buraya kendilerini indirecekler. Bunu anlamanı isteriz ana. Türkiye çalışmaları çok önemlidir. Çünkü dünyanın toprağı hepimizin toprağıdır ama burada yaşayan hepimizde yaşamalıdır. Toplum çalışmaları bu dünyada tüm insanlık için yapılır ve buradaki çalışma herkesin insanlık levhasında kontrollü olarak kodlanır. Şimdi bana süper insanlık sistemleşmesini anlat dersen, senin kelamda oluşunda biz senden bu bilgileri okuduk, anladık. Ölüleri dirilten bu diri yaşam senin yüreğinde tohumları kodlar. Bunun için senin başka dünyalara bu bilgileri öğrettiğini bilerek, senin buradaki yaşamlara da bu bilgileri açıklamanı bekliyoruz. Artık sana daha farklı bilgiler de iner. Daha güçlü bilgiler de kalem olur, kodlanır senin yüceliğinde ama daha önemli olan senin senle her diriye kodladığın bilgileri dünya içinde koklattırarak koruyacak tohumlamalarla dünyaya çekmendir. Bizim adımıza bu bilgileri sen ver ana. Çünkü bu bilgilerin insanlık levhasına indirilişi seninle daha kolay olur. Bugün senden bunu bekliyoruz. Değerliler, korumaya aldığınız bu can hepinizin cemaatidir. Bunu biliyorum. Dünya varlık boyutlarında hepinize daha güçlü bilgi kapıları açtık. Düzeni kurarken sizinle kurduk. Bu bilgi hepimize mevcuttur. Toplumları tohumladığımızı biliyoruz ve kontrol dışı bilgimiz olmadığını hepinizin net olarak anladığınıza eminim.
Bizim dünya dışı boyutlarda verdiğimiz tüm bilgileri dünya dışı varlık kodlarıyla bildirdiğimiz kesindir. Ama bu dünyanın tohumlarına, bu dünyanın kodlarına farklı çalışmalarla, farklı kodlamalarla kelamı dinliyorsak, dünya varlık boyutlarında bu gereklidir, ondandır. Altın Tanrı dediğiniz Rahman olan Kur'an bütünün gücüdür ve bu gücü bütüne hizmetçi yapabilmek hepimiz için önemlidir. Dünden dünlere vardığınızda bileceksiniz ki doğanın Kur'an'ı hepimizin gücüdür. Ama siz dünyayı kelamda dinlerken daha güçlü bir yaşamı, daha üstün bir yoğunlukla kodlayacağınızı zannettiğinizde kin, nefret, hırs, tanrılık ışığı olarak kaynaktan kelama varır ve bütünü kontrol altına almaya çalışır. Burada toplu çalışmalarda hepinizin Kur'an'ı daha güçlü olarak yoğunlaşacaktı. Özden göze varan ve yolu bulanların çoğu bizimle olacaktı. Ne yazık ki devinimi artıranların bir kısmı kendi yüreklerinde kontrol dışı kaldılar. Ata kapılarda kodlanmış ışıkları kontrol edecek olan birlikler mevcuttu. Ama ocaklarında koruma yoksa kodlama öz köklerin gücünden farklıdır. Bu dünya miraçtır bize. Ama miracın levhesinde ilmi kaha olan da ışık olur. Sizinle yapacağım her çalışma dünya ilmiyle olacak. Benim size dünya dışı boyutların bilgisini indirmemi beklediğiniz sürece size kendi yüreğinizi dinletmeliyim ki, size kendi yüreğinizi dinlettiğimde Mikail'in Kur'an'ında sizin yoğunluğunuzun Kur'an'ı okunur ki, bu Kur'an'da tohum olarak bütünün gücü dürümlere indiğinde orada dünya devinimi artmaz. Sadece yaşam Kur'an'ın yaşama kaynak olduğu bir sayfalanışı devreye alır. Ben dünya diyemem o zaman. Ben ruh olan Kur'an olurum ve toprak toplumu tohumlarından çıkarırım. Bunu istemediğimi bilin. Burada yaşıyorsam buranın nuru olan Kur'an'da kendi yüreğimdeki ilim kalemi olarak yaşıyorum. Erenlerin erdikleri yerde nefesim vardır. Eminim ki bu nefeste bilişim de vardır. Ama beni davayı kaybeden diye dinlettiğiniz sürece cennetteki insan can kalem olur ve sizi sizden çıkarır. Devinim hızlanmadı, görüyorsunuz. Çünkü sizce konuştum artık. Biliniz ki bizce konuşursam levhi ko sistemi dürümlenir. Davayı kaybetmem analar, bunu bilin. Ben can olan Kaha, şu anda buradayım, dünya.
Ama sizin kendi planetlerinizdeki yaşamlarınızda bilmekteyim. Zakar'a kara ışık olup indiğiniz sürece Zakar, Rahman, Kur'an olur, sizi sizde dinler ama diriliğinizde dinler. O dirilikte dinlediğini bütünün diriliğine çekmeyeceğim. Bunu bilin. Şimdi dava insansa kendinizi hak edin ve gelin. Bana unutulanları anlatmaya geldiğinizi söylediğiniz zaman suların akış halinde olduğunu gözünüzün görebildiğini biliyordum. Ama o suların levhi kapısında ışık yoksa, siz o suda kendinizi hak etmemişseniz, dünya ışığını hak edip dürümlediğimde o ışıkta olma imkanınız olmaz. Alın dünyayı kontrol edin dediğim zaman göreceğim ki siz o dünyanın kontrolünü sağlayacak güçte değilseniz, kardeşlerimin gücünü tüm zamanların gücü olarak, bütünün gücü ve tohumların gücü olarak bütünde kodlamam. Savaşım yok dünyayla ama dünyanın bedenimdeki savaşı mutlaka kutsal ışığın savaşıdır, bunu bilin. Ve bu beden nefes olup dünyayı kokladıkça oğullarını ve kızlarını korur. Bunu unutma. Dediler dünya elimdir. Dedim dünya levhimdir. Dediler dünya yer kürenin ilmidir. Dedim dünya ekibimdir. Dediler dünyada yarın yok. Dedim yaşam varsa yaradan ve yaratılan o toplumu korur. Ben zaman ve ben rakaha olan insan. Gerçek çalışmayı yaptığımı kimse anlayamaz. Çünkü alıp götürdüğüm yaşamdan çok öte bir zamanı kodluyorum burada. Paranın insanı kodladığı bir dünyada ben zamanı kodluyorum, bilin. Dünya ekmeğini yiyenler bilirler ki dümenin başına hep ilim savaşı verenler değil, ilmin pahasını kendi yüreklerinde dinleyenler oturur. Ben o ilmin pahasını levhi kalemde kodlamam. Çünkü ben ortak kapıları açtım ve tek ekmek olarak kayıt yaptım. Medine ben, Mekke ben, Kudüs ben, tüm zamanlardaki tüm canlar bendir. Analar beni ana kapı bilin. Tarık tahtında kahaysa aklın kapısını açar ve girer yüreğime. Ama Tarık kendinde değilse, elimde olsa da bütünde olmaz. Ocağım bensiz kalmaz ama ben o, o ben olmaz. Devinim arttıkça yol açılır. Ama devinimi artırabilmem kodlayabildiğim, koklayabildiğim tohumlarımla mümkün olur.
Çoluk çocuk dünya bilirim. Ama şunu iyi bilinsin isterim ki ence, ince ve yolca tohum ektiğinizde aranan insan olur yüreğiniz, altın ışık olur ve bütünü korur. Mutlaka dünyayı korumalıyız, bu kesin. Dünyayı nefesle koruyacağız, bu kesin. Dünyanın ulu bir kapı olduğunu anlatacağız herkese, bu kesin. Ama dünyanın arka kapısını da bilmeliyiz. Dünyanın arka kapısı kelamda koku olarak yayılan bir tahditsizlikle ışıyan ve yoğunluğu kontrol eden cevheri Kur'an'dır. O bir arka kapıdır ama örtüleri örtmeden bildiririz ki arkanın arkasındaki her arkayı kodlar ve koklar. Ol deriz, ölüler dirilir. Özgörev budur. Ama biliniz ki çobanlık kolaydır da kontrol kokuyu yaydığınız an olur. Ki bu zordur, çok zordur. Koku niye denir bilir misiniz? İnsanın insanlığındaki levh-i kayıttaki o ilme denir. Sanmayın ki sizin burnunuza bir koku yayılır. Orada koku, nesillerinizin kontrolündeki o yoğun sığ ışığın kaydıdır. Sığ ışığın kaydı. Çünkü derine inilmez orada. Kervan kendi yüreğiniz, kelam ilminiz ve siz sevgili insanlaştırıcı olanlarımız.